Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Minecraft Pocket için Hunger Games 7. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bölüm map'e denk geldik. Hastayım bu arada arkadaşlar. Hafta sonu için, yani cumartesi pazar için video depoluyorum. Bunu pazar günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Kaç dakika? Bir dakika kalmış. Bir dakika sonra oyun başlıyor ve bizim için çok iyi oluyor. 30 saniye kalmış. 30 saniye sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Hadi. Oyun başla. Chest. Şu ya da şuna dalacağım. İkisinden birini almak istiyorum. Ama direkt şuna dalmak istiyorum. Ah, 4 3 2 1. Herkes anam diamond. Dia. Dia'yı aldım ben. Aa, Dia bende oğlum. Diamond. Diamond bende. Kaç. Gidelim. Gidelim buradan. Burada yaşayamayız artık. Bir aha, chest. Tamam, ne güzel taş kılıcı kaptırdık dermişim ama daha iyisini aldık. Sen git. Taş kılıç gel. İyi, adam da gelmiyor. Şu an setimiz o kadar iyi değil. Oyuna başlamaya göre o kadar iyi değil. Aha, orada da chest var. Şu ev, şurada da chest var. İlk şunu almak istiyorum. Ondan pasta çıkarsa iyi olur. İki tane pastamız olur. Pasta çıkmadı. Ve fail yaşadık. Pasta çıkacak diye tahmin ediyordum ki pasta çıkmadı ya. Üf. Ben hemen şu eve gireceğim. Şurada. Yok, şurada chest var biliyorum. Çünkü ben bunu oynadım. Bu map'te oynadım. Bu map'i oynadım çünkü biliyorum. Bildiğim için de biliyorum. Bildiğim için de biliyorum. Ne kadar güzel bir laf yaptım. Heh, hadi. Abi yukarıda da bir tane chest var. Onu gördüm de. Bak yukarıda bir tane daha chest var. Onu nasıl alacağım? Böyle alınmıyor.
Bakalım. Nasıl çıkacağım la ben oraya? Adamlar imkansızın imkansızını yapmış. Oraya kimse çıkamaz ki. Anam adam var. Ve adam buraya geliyor. Beni de görmesin. Görmesin beni. Evet görmedi. <laughs> Ne kadar cani. Hadi. Gidelim biz buradan ya. Öf. Bu map'i biliyorum arkadaşlar. Oynadım çünkü. Ve orada bir tane daha chest var. Sağ ol gösterdiğin için bak. Bu bak sayesinde chest buluyoruz hep. Ve bir tane daha kılıcımız oldu. Yiyecek alalım. Chest plate'imiz yok herhalde. Evet yok. Ve biz de altın chest plate takalım üstümüze. Hadi. Ama bir tane daha chest göster bana. Bana chest göster. Chest. Evet chest gördük bir tane daha. Bug olmasaydı da gördük ve bir tane daha chest gördüm bug sayesinde. Bu sefer bug sayesinde gördüm. Diamond'ımız var. Dur sen git sen gel. Şurada bir tane daha chest var. Nerede lan? Ha şurada. Alalım onu da. Şu pantolonu alalım. Yarı iron setiz. Yarı da altın setiz. Yarı yarı yani yarı yarıya. Ve tam indiğimiz yerden bir tane chest çıktı. Ve diamond. İkinci diamond'ı da aldık. Bu bayağı iyi oldu. Ve benim şurada iki tane chest gördüm. Biri yukarıda biri aşağıda. Ben aşağıdakini bir alayım. Alalım alalım alalım. Aldık okey. Aşağıdaki aldığımda yukarıya alacak mıyız? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Onu... Aa, burada da chest var. Abi adam boş bulduğu yere chest koyuyor. Ben onu almaya çalışırım. Ama alamazsam kötü olur. Ve burada da chest var. Burası chest dünyası ve gördüğünüz gibi duran et ama yemeği almamış. Bir tane kafalık lazım şu an. Iron kafalık. Şu chest'i alırsam çok mutluyumdur. Dur dur. Mutlu olurum. Iron kafalık. Evet. Tam bir iron set olduk.
Atla hop. Kalbimiz gitti. O birazdan dolar. Doluyor da. İnşallah böyle alırız. Bir tane daha chest gördüm. Yiyecekleri toplayacağım artık. Yiyecekler toplanıyor. Anam acıkmışız ya la. Ye ye. Ne ara acıktık la bu kadar? Az önce baktım. Açlık barımız fulldü de. Oha, 3 tane diamond. Yuh yuh. Zenginliğe gel. Bir tane daha chest. Şu anki durumumuz baya baya bir iyi. Buraya. Sen beni zorlayacaksın. Ben seni şimdiden almak istiyorum. Yersin ha, yersin. Sana yedireceğim yani onu. Onu sana yedireceğim yani. Ben bir o göz var mı kardeş, bir baksana. Kardeş beni zorlama ya. Abi. Seni ben burada öldüreyim. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım, olur. Gel lan buraya. Kaçtın mı lan? La kaçma kaçma. Scroll box. Bak sen beni belki öldürebilirsin. Ama ben seni öldüreceğim. Az kaldı. Hadi. Çok az bir vuruş. Aldık. Aldık. Okey. Şuradaki de chest'i alalım. Hop. Etleri falan al. Şöyle acıkmışız. Yiyelim biraz. Acıkmışız, yiyek. Kat doldurmuyor mu? Açlık doldurmuyor herhalde bu. Bizi kim öldürmeye çalışıyor? Oha. Çifte team. Team var. Team yasak. Deathmatch okey. Deathmatch daha atacağım oğlum size. Deathmatch. Abi öf. Abi ya of Eray. Kanal ortağı bana mesaj attı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.